Şimdi logaritma sorusuna ikinci bir çözüm yapacağız. Birinci çözüm daha kısa bir yoldu. Öğrenci diliyle nasıl çözülür o soru, onu anlatmıştık. İkinci çözüm ise biraz daha denklem, biraz daha uzun olacak. Şimdi bunu gösterelim. Şimdi eğer bunlar ardışık tam sayılar ise, şimdi ben buraya x dersem, şuraya x artı 1 diyeceğim. Şuraya da ben ne diyeceğim? X artı 2 diyeceğim. Şimdi dolayısıyla ardışık tam sayılar olduğu için bunlarla bunlar arasındaki fark 1'dir. Bununla bunun arasındaki fark 1'dir. Yani logaritma a tabanında b artı c ile logaritma a tabanında c arasındaki farkın 1 olduğunu biliyoruz. Diğer bir yandan logaritma a tabanında c ile logaritma a tabanında b'nin farkının da 1 olduğunu biliyoruz. Şimdi ben buradan yürüyecek olursam taraf tarafa topladığım zaman bakınız şuradaki ifade ile şuradaki ifade birbirini götüreceğini görüyoruz. Yani elimde ne kaldı? Logaritma a tabanında b artı c eksi logaritma a tabanında b ifadesi geldi. Arada çıkarma olduğu için bunu da şöyle yazabilirim. Logaritma a tabanında b artı c bölü b, bu ifade ne eşitti? Taraf tarafa toplamıştık. 2 olarak geldi. Yani buradan da a kare eşittir. Buradan b bölü b 1 geldi. 1 artı c bölü b şeklinde yazılabileceğini gördük. Şimdi diğer bir yandan benim amacım c bölü b'yi elde etmek olacak. Bakınız c bölü b'yi de şuradan elde edebiliriz. Sonuç olarak çıkarma olduğu için c'yi b'ye oranlamalıyız. Yani logaritma a tabanında c bölü b şeklinde bu ifadeyi yazabileceğimizi görüyoruz. Ve bu ifade 1'e eşittir. Yani c bölü b ifadesi de neye eşit geldi? A'ya eşit geldiğini görüyoruz. Yani ben buraya a yazabilirim. Dolayısıyla a kare neye eşittir? A artı 1'e eşit olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunu yakaladık. Bunu yakaladıktan sonra şuradaki ifadeyi şöyle yazabiliriz. Buna benzetmeye çalışacağım. Logaritma a tabanında 2a artı 1'i a artı 1 artı a şeklinde yazacağımı görüyorum. A artı 1 yerine de burada a kare yazarsam a kare artı a'dan a parantezine alıyorum. Logaritma a tabanında a parantezinde şuradan a geldi a kare için, a için de 1 geldi. Şimdi bu ifadeyi de parçalarsam Bakınız logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında A artı 1. Fakat A artı 1'in de zaten A kareye eşit olduğunu biliyorum. Yani bu ifade 1 geldi. Bu ifade 2 geldi. Topladığımız zaman ne oldu? 3 olarak karşımıza gelecektir. Bu da sınav anında çoğu kişinin eğer çözümlediyse bu şekilde çözdüğü bir çözüm. Üçüncü çözümü ise fi sayısıyla alakalı bir oran aslında var. Oradan da bu soruyu çözebiliriz.